Yüz sene bir şeysi vardır, sınıf üstünlüğü. Ve bunu okuma bayramlarında çok böyle vurguladıkları için bütün Bulgarlar, Ruslar kudururdu, Sovyet Rusya. En sonunda şeyle kavga ettiler, Jivkov'un kızıyla, Ludmilla'yla. Çünkü o çok fazla böyle şeyleri Kültür Bakanı olarak vurgulamaya başlamıştı. Kısacası bunlar okuma yazma öğrendikleri vakitte bu adamcağızlar. Orada Firdevsi artık şiirler yazıyor, aliterasyonlarla falan, yani müthiş bir şey. Bu iki dünyanın ilintisi. Rusça'da inanılmayacak kadar Farsça kelime vardır. İnanılmayacak kadar. Yani e, bunların saymakla burada bitmez. İşte Çemedan'dan başlar. Bilmem neden başlar. Rusya'dan da çok enteresan bir şekilde Batı'yla ilgili kelimeler gelir. Bunlar da çok zordur. on dokuzuncu asır. Yani kültür alışverişi böyle biraz geç alışveriş, çekle şey yapar gibi. Ee, işte Rusya'nın bütün resim sanatları, bütün plastik sanatları, fonetik sanatları hepsi İran'a girmiştir. Bizden evvel girmiştir. İranlılar kimse kusura bakmasın ama e, Atatürk'leri yoktur. Fakat e, resim sanatlarını, heykeli bizden çok daha iyi bilirler. Operaya bizden çok daha evvel şey yapmışlardır. Saat olarak değil, yani saat olarak işte Rıza Şah Pehlevi, o büyük bir adam. Geldiği vakit bir opera teşhiri yapıldı kendisine. O da kurdu operayı ama o kurdu. O millet ondan uğraştı. Burada öyle bir şey yok. Yani bunlar hep enteresan şeylerdir, bakılacak şeylerdir. Fakat şunu da tabii unutamayız. Bir yerde de devlet fikri, devletle ilgili sözler, askerlikle ilgili sözler yoğun miktarda hem Rusça'ya hem Farsça'da buraya girmiştir. Rusça'daki bu tip kelimelerin sayısını saymadım, sayan da pek bilmiyorum ama çok kalabalık. Fakat Farsça'da aşağı yukarı birkaç bin kelime var. Otağla, Karşuk'tan başlayarak e, çok önemli. Bunlar e, Dörfer'in yayınladığı bir lügatta da Türkisch Mongolische Elemente, Elemente im Neuen Persischen diye çıktı. O lügatı kullanabilirsiniz. Çok önemlidir bu. Yani bizdeki etimoloji sözlükleri çok yapılmadığı gibi işte ise yapılanlar çevresi diyorum. O da görünmüyor. Yani bu bakımdan böyle burada dil kavgası falan da yapmayın. Ne dil kurumunun eskisi ne yenisi ortaya gerekeni koymamışlardır. Yani böyle bir vazifelerini yerine getirmiş ademler değildir. Onu size söylüyorum.
E, bundan tabii biz e, ulus olarak, millet olarak kabiliyetimizi de şey yapamayız, bahane edemeyiz. Çünkü İran'da bütün bu işleri yapanlar oranın Türk etnisi. Yani o dediği musikiyi de aktaranlar onlar, o resimleri yapanlar da onlar. İşte efendime söyleyeyim bu gibi işlerle, dille, lügatla falan uğraşan da onlar. Herifler hem Türkçeyi yapıyor hem Farsçayı yapıyor Azerbaycan bölgesi. Çok enteresan. Burada öyle bir şey yok. Bu şeyin nedenini anlamıyorum. Bu çok açık. Fakat sonunda şöyle bir manzara var. on dokuzuncu asra girdiğimiz zaman dünya ile kavga eden ve bu kavga dolayısıyla kendini devamlı ıslah eden bir Türk İmparatorluğu var. Bütün bu ıslahat askeri nedenlere dayanıyor. Yapanlar da askeri sınıflar. Onun için Türkiye'de antimilitarist olabilirsiniz. Silah görünce korkabilirsiniz. Tüfek patlamaktan pek haz etmeyebilirsiniz. Ben mesela askerlikte açık söyleyeyim öyle nişan falan almakla uğraşmadım. Öyle bir huyum yok. Eğitimden de piyadede yirmi aldım. Ee, seni dedi çavuş çıkartırım dedi bölük komutanım. Bana ne dedim. Sonra bana bir askeri tarih dersi verdirdi gece tatbikatında. Karanlık olduğu halde kimse uyumayınca. E sen de faşist misin ya dedi. Evet sen de faşistsin, idare ediyoruz, sus şimdi dedi. Çünkü hepsi bayılıyor yani askeri konulara. Bizim o bütün dev gençli arkadaşlar tüfekleri böyle temizliyorlar, gevişleri. Yani ulan oğlunun kundağını böyle temizlemezsin aptal dedim. <laughs> Yani böyle tipler bu yapıdır. Yapıdır bu. Bunlar askerdir. Bu böyledir. Buranın medeniyeti de askeridir. Ayakta kalışı da askeridir. Bunu bilin. Bunlar Voltaire okuyarak falan batıcı olmadı bu Türkler. Aman bu Mozart da ne güzel şeymiş, vah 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 kaçırmışız diyen yok. Dedi ki ikinci Mahmut, vallahi bizim musiki dedi işe yaramıyor, bundan artık çarpışılmaz dedi. Mızıkayı Hümayun'u kurdu. Kendisi birinci sınıf Alaturkacı biliyorsunuz aslında. Yani bu yürümüyor diyor, bundan artık harp edilmiyor diyor. Eski şey mehter geçti diyor. Lave diyor. Bu mızıkayı Hümayun'u getiriyor ve şey askeri adamlar, hepsi asker yani. Bu çok açık. Buna karşılık İran'da böyle bir şey yok. Yani bürokrasi çok eski, kendini yenileyemiyor. Askeri bir karakter yok on sekiz on dokuzuncu dönemeçte. Ateşli silahlar döneminde bu dönemeci geçemiyorlar. Türkler geçiyor. on beşinci asırdan beri geçiyor. Dünyadaki en yaygın, en şiddet E, barutlu ateşli silahlar komutanı, yani konvansiyonel army komutanı Mareşalı Fatih Sultan Mehmet. Ondan evvel başlamış ama yani bu işin teknolojisi belki Batı'da da vardı falan, mühim değil. Buraya da getirilmiş kendince. Ve burada çok şeyler yapmış. O tip topları kullanan yok Avrupa'da o tarihte. Bu böyle tatbik ediliyor. Onun için bu dönemeci geçen adamın hali başka oluyor. İyi Rusya ise biliyorsunuz gerçek anlamda reformlarına on yedi on sekiz dönemecinde girmiştir. Ve bu da tabii bir kendince bir eksikliği olan bir reformlar dönemidir. Yani Rusya hala batıcılık doğuculuk kavgası yapıyor. Yani hala çok aklı başında entelektüel sınıflar içinde efendime söyleyeyim biz niye batılılaştık, petro nedir falan diye konuşan adamlar var. Yani dönelim diyorlar Aksakov falan. Dönelim. Nereye döneceksin yani Moskova Rusya'sının neresine dönülür? Ama bu böyle. Şimdi bu memleketlerde kendine göre de bir gelişme oluyor. bin sekiz yüz yirmi sekiz tarih verilmez gelişmeler için ama çok önemli. Türkmençay Anlaşması, yani bugünkü Azerbaycan, Şuravi Azerbaycan denen, Sovyet Azerbaycan denen Kuzey Azerbaycan Cumhuriyeti İran İmparatorluğu'ndan kopuyor. Tamamen kopuyor, yani Rusya'ya bağlanıyor. Hayat bambaşka değişiyor. Askeri yapısının değiştirilmesine dikkat ediyorlar. Çok az asker görevi alınıyor. Mesela Rusya'da Türklerden hariciyeci yoktur, vali yoktur. Tek tük nadiren profesör vardır. Fakat hakikaten mebzul miktarda yüksek rütbeli subay vardır. Albaylar falan hep doludur. Sovyet devrinde de doluydu. Çar devrinde de doluydu. Yani burada orada hatta oturan böyle iyi aileler, Türkler falan mutlaka sülalelerinde bir iki ay omuzu kalabalık bir iki tane kaç tip vardır mutlaka. Arşivlerde hep görürdüm yani falanca general için hacca gidiş izni iradesi alınıyor padişahtan, ona göre gidip geliyor falan. Bu önemli. Çok yani yapısal olarak devam ettiriyor imparatorluk. Rusya e, askeri bakımdan Batı ile kavgasını bitirmiştir on sekizin sonunda. on dokuzda son yaptığı kavga, o da büyük ölçüde müttefiklerinin tesiriyle Moskova'dan Napolyon'un kovulması, Rusların Paris'e girmesi. O giriş nefis bir şeydir. İlk giren birlikler kimler dersiniz?
Kimleri sokuyor mesela Paris'e? Birinci Alexander kimleri sokuyor Paris halkı seyrediyor. Kimler girdi dersiniz? Bir söyleyin bakayım.
Türkler.
Ha? Türk'te ne Türk'ü? Orada Nogaybetler diye bir adamlar var. Bugünkü Çelyabin'de oturuyorlar. Uralların bu tarafı. Ve o zaman bunların elinde öyle sırtında tüfekler, önünde bilmem neler falan yok. Oklar, kalkanlar, mızraklar, şeyler böyle korkunç bir Asyalı alayı. on bin kişi. Oo geçiyorlar yani. Fransızlar onları görünce ne olmuştur bilmem. Çok kötü. Ve tabii arada arkadan da süvariler, şunlar bunlar geliyor. Ve ikide bir tabii bitmeyen bir alay. Havada şey müsait değil. Canları çıkmış heriflerin. Arada bir tüfeğin arkadaşına veriyor. İlk gördüğü meyhaneye dalıyor. Bıştıra bıştıra diye bağırıyor. Çabuk çabuk veriyorlar. Hop atıyor gidiyor. Adı bistro kalmıştır onun için. O şeylerin, ayak meyhanelerinin bistro. Fransızca bir kelime değil. Önde de bunlar gidiyor böyle. Bugün bütün Rusya'da Nogaybetler on bin kadar etmiyor bile. Yani o ordunun sayısının altında. Çünkü Müslüman değiller. Hristiyanlar, Budist de değiller. Eriyorlar tabii. Bundan baş edilmez. Ama gidip adamlarla konuşsan erimeyenlerle onlardan milliyetçisi yok. Fakat bu böyle gider. Bunun çaresi yok. Aynı şey Abazalar için söz konusu. Kafkaslar'da. Yarısı Hristiyan, yarısı Müslüman. Buradakiler daha çok Müslüman biliyorsunuz. Ve gider o, erir. Yani onun bir şeyi yok. Bu çok önemlidir. Cultural patterns dedikleri Amerikan tiplerinin kültürel kalıplanmalar. Bunlar çok önemli.